Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az bir malzeme ile çörek nasıl yapılır onu anlatacağım. İster kahvaltıda ister 5 çayında tüketebileceğiniz pratik bir tarif. Malzemelerimize geçelim. Öncelikle burada 5 su bardağı un var. Burada bir çay kaşığı şeker, burada bir tatlı kaşığı tuz, burada yarım yaş maya var, burada yarım çay bardağı sıvı yağ var. Burada da ılık suyumuz var. Üzeri içinde bir adet yumurta, biraz çörek otu, biraz susam ekleyeceğiz. Şimdi yapımına geçiyorum. Buradan yaş mayamı alıyorum bardağıma. Üzerine şekerini ekliyorum. Çabuk mayalanması için biraz da ılık sudan ekliyorum. Böyle karıştırıyoruz bunu şimdi. Eriyinceye kadar mayamız. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırayım. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde edinceye kadar yoğuracağım.
Elimi ıslatıyorum bu arada biraz. Yumuşak bir hamur elde edinceye kadar yoğuruyoruz. Evet, şimdi birazcık ben tuz ekledim. Birazcık da un şöyle toparlayacağım hamurumu. Hamurumuz toplanıyor. Elimize yapışmayacak. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa çöreğimiz o kadar güzel olur. Toparlandı. Evet, hamurumuz toparlandı. Yumuşak bir hamur oldu. Bakın, yumuşak. Evet. Şimdi ben bunu mayalanması için bir saat üzerini örtüp mayalandıracağım. Evet, hamurum oldu. Şimdi üzerini örteceğim. Bir saat mayalanması için dinlendireceğim ılık bir ortamda. Evet, hamurumuz mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bunları Havasını alacağım şöyle. Tahtamın üzerine alıp şöyle görmüş olduğunuz gibi mayasını alıyorum. Şimdi bunu ortadan keseceğim arkadaşlar. Evet, şöyle ortadan kesiyorum. Şöyle yapıyorum. Bunu üçe bölüyorum. Evet, böyle. Böyle böyle şöyle şöyle yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Biraz tepsime unu ekliyorum. Bunları karşıya alıyorum. Daha sonra tabağımdaki yarım hamurumu da alıyorum. Bunu da üçe bölüyorum. Böyle. Hamurumuz yumuşacık bir hamur oldu. Bakın. Bunları da bu tarafa alıyorum. Şimdi oklavamla biraz açıyorum.
Bu kadar yeterli. Şimdi fırın tepsime bunları alacağım. Bu şekilde fırın tepsime alıyorum. Evet, diğerlerini de bu şekilde yapıyorum. Evet, bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Bir 10 dakika mayalandıracağız. Evet, ben hamurumu dinlendirdim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi üzerine yumurtamı sürüyorum. Yumurtamı sürüyorum. Bu şekilde.
Evet, şimdi üzerine susam ekliyorum. Siz ister az ister çok ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi de biraz çörek otu ekliyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer tepsime geçiyorum. İşlemimiz bitti. Ben fırınımı 180 derece ayarladım. Üzeri kızarıncaya kadar kontrol ederek 20-25 dakika kadar pişiriyorum.
Evet, çöreklerimiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi kıpkırmızı oldu. Şimdi ben bunları servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.